Sayın Mehmet Saydam hattımızda. Ee, Sayın Mehmet Saydam günaydınlar.
Günaydınlar, günaydınlar Gökhan.
Nasılsınız?
Nasıl olayım Gökhan? Döviz gibi tansiyonum var işte. Bir düşüyor, bir çıkıyor.
K K T C gibi mi, Türkiye gibi mi?
Vallahi bildiğin tansiyonum şu an kur gibi işte. Sabah başka, öğlen başka, akşam başka.
Kur gibi değil mi?
İlaç kullanmaya başladık. Ne yapalım?
<laughs> Şimdi e, dün sizinle telefonda konuştuk. Bugüne de güzel bir köşe yazısı çıkardık. Sağ olasınız, birlikte değerlendirdik bu konuları.
Eline sağlık.
E, ne oluyor Sayın Mehmet Saydam? Nedir bu yaşadığımız? Yani anlayan var, anlamayan var. Bunu bir sizin, hani siz değerli bir ekonomistsiniz. Bu, bunu, bunu bize bir Türkçe olarak okumanızı rica edeceğim ben.
Tabii ki burada şimdi bu yaşanan kur e, yükselişlerinin veya e, aslında Kıbrıslı deyimiyle free will dediğimiz, yani boş viteste arabanın yokuş aşağı gitmesi gibi bir durum yaşıyoruz. Ama bunun tabii ki bir nedeni var. Yani ekonomide e, Merkez Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın açıkladığı gibi ekonomik verilerden veya ekonomik akıldan uzak bir fiyatlama diye bir olgu yok.
Hı hı.
Çünkü şöyle, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ezelden beri biliyorsun bir dış açığı var.
Doğru.
Bu dış açığı kapatmak için farklı modellerde nedir? E, iki binli yılların başından itibaren faiz politikaları uyguladı. Aslında bu olumlu oldu. Daha sonraki içteki e, olumsuzluklar kuru etkiledi. E, faiz politikası kısmen doğruydu derken bugünlere geldik. Ve ansızın Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir ekonomik plan oluşturdu. Bu plan bir para politikasıdır. Ve diyor ki dış borcun kapatılması adına, dış borcun kapatılması adına ülkeye döviz girmesi lazım.
Hı hı.
Bunun için de Türkiye Cumhuriyeti'nin ihracatını, yani yurt dışına sattığı malın miktarını ve kapasitesini artırmak lazım.
Hı.
Bunu da kur üzerinden yapıyor. Yani ihracatın artması için kuru Türk lirası değersizleştirip yurt dışındaki insanların, e, örneğin Avrupa'daki bir insanın bir euronun on dört T L olduğu bir ülkede mal alması onun işine gelir diye düşünülüyor.
Hı hı.
Ve mantığı şuna dayandırıyorlar. Eğer biz ihracatı artırırsak ülkeye döviz gelecek. İhracatın artması için de üretimin artması lazım. Bu da üretimin artması demek istihdamın büyümesi demektir. Böyle bir geçiş oyunu var. Yani ben ihracat kapasitemi artıracağım.
Ülkeye döviz girip dış borcu kapayacağım. Bunu yaparken ihracatı artırmak için üretimde istihdamı yükselteceğim ve bu şekilde büyüyeceğim. Bu çok ama çok tehlikeli bir oyundur. Birçok Türkiye'deki profesörümüz, ekonomist büyüklerimiz, Avrupa, birçok insan bunun çok büyük tehlikeleri içerdiğini anlatıyor günlerdir. Çünkü üretimin birçok ham maddesi Türkiye'ye ithal olarak gelir. Yani kur arttığında aslında sadece işçiliğiniz ucuz kalacak. Onun dışındaki birçok ürün zaten dıştan geldiği için artış gösterecektir. Birçok ekonomist bu plana karşı sonu açık serbest bir düşüş olarak gözlemliyorlar. Şimdi dün değil evvelsi gün Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası, tabii bu arada bunu söylüyoruz ama bu bir devlet siyasetidir. Buna hani biz ekonomist gözüyle bakıyoruz ama siyaset diyorsa benim izleyeceğim yol budur diyecek bir şey yok. Ama Merkez Bankası'nın açıklamasında diyor ki bu fiyatlamalar ekonomik temele oturmuyor. Bir fiyatlamadan bahsediliyor. Hayır, tamam. Doğru değil bu.
Hmm.
Politika faizi yüzde on sekiz iken dolar kuru sekizdi. Eğer siz politika faizini on dokuz yirmiye çıkartmış olsaydınız dolar kuru altı bandına kadar gelebilirdi. Politika faizi on sekiz iken kur altı, on altı iken kur dokuz, on beş yaptıkları gün kur on iki buçuk oldu. Demek ki sen faizi aşağı baskıladığın sürece, aşağı baskıladığın sürece dövizin artacağı zaten e, belli.
Belli.
Neden? Çünkü yatırımcı parasını Türkiye'de değerlendirmek istemiyor. Çünkü dünyada gezen para vardır. Pandemiden dolayı ticaretten e, sıkışma oldu uzun zaman. İnsanlar Avrupa'da veya Amerika'da çok düşük faiz aldıkları için e, bu parayı Türkiye'de değerlendirmeye önem gösterdiler. Bu yüzden de yüzde on sekiz faizlerdeki örneğin politika faizi Türkiye'de para tuttular. yüzde sekize tuttular. Bunu sen yüzde on beşe çektiğin zaman on iki buçuk oldu. Demek ki bu ekonomik temele oturuyor mu? Aslında ekonomik mantığa oturuyor. Bu sizin verdiğiniz bir karardır siyaseten.
Ama ekonominiz güçlüyse bunu yapabilirsiniz yani. Bu mantıksız bir şey olmayabilir.
Ama zaten ekonomimiz güçlü değil.
Evet.
Ha, T C halkı belki bu artıştan kısa vadede etkilenmez. Çünkü biliyorsun özellikle temel üretim maddelerinde e, yerli üretim ve dahası piyasa teli olarak fiyatlı Türkiye'de. Zaten Türkiye Cumhuriyeti Devleti bundan dört sene önce, beş sene önce döviz geliri olmayan vatandaşların döviz borçlanmasını yasakladığından bugün Türkiye'deki bütün ağırlıklı yük iş, iş dünyası dışındaki borçların hemen hemen tamamı Türk lirası üzerinden.
Evet.
Ama dönelim bakalım bizim coğrafyamıza.
Hmm.
Bir kere bu krizin mikro olarak, mikro yani kendi ülkemiz çapında yönetilebilmesi adına acil hamleler alınması, yapılması lazım. Aynı pandemi döneminde olduğu gibi. Yani böyle oturalım da, çalış da yapalım da, düşünelim de, ne yapacaktık da, oydu da buydu ya vaktimiz yok. Bu yüzden benim naçizane önerim öncelikle yirmi üç Ocak erken seçim tarihinin ülkenin ilk iki büyük partisinin de yer alacağı geniş tabanlı bir hükümetle derhal ötelenmesi lazım. Şimdi biz
Yani bir milli mutabakat hükümeti kurulması lazım diyorsunuz siz.
kesinlikle yani
E bunların öyle bir reçetesi formülü var mı elinde bu işi çözsün? Daha Türkiye randevu vermedi.
yani
Başbakan'a nasıl olacak Mehmet Bey? Yani onu da düşünüyorum bir taraftan.
sen haklısın Gökhan ama bu azınlık hükümetinin veya beş gün sonra başlayacak seçim havasında unutulup gidilecek bir dönem değil.
Değil.
Burada bir kez olsun bu siyasilerin bu topluma borcudur. Bu topluma sahip çıkmalıdırlar. Çünkü en korktuğum olay ne biliyor musun? Bak bu ekonomi domino taşıdır. Şimdi bak, dövizin arttığı bu günlerde bitecek yirmi üç Ocak'taki seçim, yirmi dördünde hükümet kurulacak, sendikalar sokağa inecek, iş dünyası sendikalar sokağa inecek ve diyecek ki asgari ücreti artırın. Bu asgari ücreti yüzde yirmi oranında artırdıkları veya yüzde on beş oranında artırdıkları bu artış özel sektörde istihdam durdurmalarına sebep olacak. Çünkü bu özel sektör bu gelirsizliğin içinde, bu yüksek maliyetlerde bunu kaldıramaz. Ne olacak? Özel sektördeki işsizlik artacak ama aynı oranda arttığında biliyorsun hayat pahalılığı da bir artışa uğrayacak. Dolayısıyla kamu maliyesinin maaş yükü de büyüyecek. E devlet demek ki hem kamu maliyesindeki maaş artışından dolayı zarar edecek hem de özel sektörün küçülmesinden dolayı zarar edecek. O yüzden bu tür şeylerin yaşanmaması için, girdi maliyetlerinin ucuzlatılması için, ekonomik ölçeğin büyütülmesi için bir şeyler yapılmalı. Bu bir şeylerin yapılması tek başına e, şu anki mevcut hükümetin yapabileceği bir şey değil.
Hmm.
Ciddi anlamda bir konsensus kurulması lazım.
Hmm.
Bu yani yirmi üç Ocağı bekleyecek halimiz yok. Hadi bekledik, ne geçecek elimize bu aradaki iki ay içerisinde?
Hmm. Kayıp.
Hiçbir şekilde kayıp. Çünkü herkes e, sokaklarda olacak, oy peşinde olacak, işte e, parti toplantılarında olacak. Dolayısıyla böyle bir lüksümüz yok. Ha, eldeki en enstrümanlar, bizim şu an Kıbrıs'ta elimizdeki enstrümanlarımız hiç denecek kadar az. Ülkemizde ivedi yapılması gerekenler var. Birincisi de ekonomik ölçeğimizin derhal büyütülmesi. Yani yabancı yatırımcının bu ülkeye, ülkeye getirmemiz lazım.
Hmm.
Çok basit bir şey söyleyeyim. Birçok yabancı insan geliyor.
Üç dönüm arazi beğeniyor, iki tane ev almak istiyor. Bunların hepsi yasak. Yabancılar bu ülkede bir dönüm ev veya bir tane bir dönüm arazi veya bir tane ev alabilir. Yahu ben o zaman bu kadar binlerce yaptığım evi tek tek kime satacağım ki? Bırak. Bir zamanlar geçici olarak üç dört tane alınmasına izin vermişlerdi. Bırakın ya, alsın insanlar. Sonuçta bu binayı, bu evi sırtına vurup başka bir yere mi götürecek? O yüzden en basit örneklerden bir tanesi bu. Özellikle belli bölgelerdeki belli büyük şirketlerimiz, mesela örnek vereyim İskele bölgesindeki inşaatlarımız sürekli Avrupa'ya, Dubai'ye, İstanbul'a fuarlara gidiyorlar. Çok büyük ilgi görüyorlar. Çünkü bizim ülkemizdeki ev fiyatları hali hazırda bize pahalı gelse de yurt dışında yaşa- yaşayan yatırımcılar için ucuz.
Doğru.
İnsanlar buraya yatırım yapmak istiyor ama adama diyorsun ki hop dur bir tane alabilirsin ha. Yani bu bizim kendi ayağımıza sıktığımız bir kurşundur.
Bu sürekli yapılıyor.
Bizi
Yani dış yatırımcı düşmanlığı var bizim bürokrasi yapısının içerisinde anladığım kadarıyla.
aynen bunun derhal kaldırılması gerekiyor. En basit şekliyle buradan gelecek kaynak iç piyasaya kalacak. Sonuçta bu evi satan inşaat firması veya müteahhit firma bu parayı tekrar bu ülkeye harcayacaktır. Kimse gelip de yurt dışına yatırım yapmıyor. Dolayısıyla bizim ölçek ekonomimizi büyütmemiz için ihtiyacımız olan ilk şey yatırım ile nüfus. Üretmek önemli diyoruz. Üretin, üretin, yerli üretim kullanın, üretin. Tamam, ürettiğini kime satacaksın Allah için? Dağdaşa. İhracatın sınırlı. İşte bir hellim dışında hemen hemen birkaç tane e, taş ocağı dışında, taş özel taş dışında bir ihracatımız yok.
Hmm.
Ve içerideki nüfus pandemi döneminde biliyorsun yüzde altmış azaldı. Şimdi yavaş yavaş gelişler başladı. E, turizm daha rayına oturmadı. Demek ki ben öyle bir şey yapmalıyım ki tüketimi artırmalıyım. Tüketimi artırmak için ne yapmalıyım? Nüfusumu artırmalıyım. Demek ki turizmde, eğitimde, bunlarda da hızlıca bana nüfus gelecek insan, insanı politikalar yaratmalıyım. Çok şanslıyız. Bütün kara kapılarımız, sınır kapılarımız açık. Ercan açık, Girne açık, Mağusa limanları açık. Bu bizim şu anki en büyük avantajımız. Şimdi bir taraftan diyoruz ki bu yüksek faiz, bu yüksek kur sebebiyle güneydeki ekonomi kuzeye kayabilir. Doğrudur, kayar. Kayar ama kaydığı oranla maliyet arasındaki dengede banka borçlarına katarsanız bir yere kadar sürdürülebilir. Bir de normal vatandaş var dışarıda. Yani işletmesi olmayan, e, kamuda çalışan veya asgari ücretle çalışan, ticaret yapmayan insanlar da var. Bu demek değildir ki bütün ticaret sahipleri bu kur karşısında zengin oldu. Hiç alakası yok. Çünkü zaten hepsinin çok ciddi borçları var. Yani Şöyle düşünün, bir adamın farz edin yüz bin sterlin borcu var. Bu yüz bin sterlin borç demek bundan dokuz ay önceye kadar dokuz yüz bin T L'ydi. Şimdi adamın borcu bir nokta sekiz milyon.
Ya. Ne kadar fark etti düşünün. Veya düşüp düşmeyeceğini de Allah bilir.
Yüzde yüz. O, bu adam şimdi ürününe bunu yansıtabilir mi? Yansıtamaz. Yüzde ellisini yansıtmıştır. Dolayısıyla olay yangın yeridir ve pandemi de devam etmektedir.
Ya.
Nüfusa ihtiyacım var.
Ve yükselerek.
Pandemi devam ediyor. Ama bunu ben yarın öbür gün hükümetin yapacağı bir kararda veya alacağı bir ekonomik kararda, elzem bir kararda eğer üç gün muhalefetle e, mecliste karşı karşıya savaşacaklarsa zaten bir esprisi yok. E, üç gün sonra zaten şey giriyor, söyle adını, seçim yasakları, hiç karar almayacaklar. E ne yapacak yani?
Kaldık böyle.
Gökhan, hani diyoruz ya hep biz, böyle siyasilerimizin klişe bir lafı vardır. Böyle her duyduğunda tüylerim diken diken olur. Hepimiz aynı gemideyiz, birlik olacak. Biz hepimiz aynı gemide değiliz. Şudur onun doğrusu Gökhan. Biz hepimiz aynı denizdeyiz, farklı gemilerdeyiz. Kimi kataramanda, kimisi yatta, kimisi şeyde, basit sandalda, kimisi de yüzerek yaşamaya çalışıyor.
Balıkçı teknesinde atıyorum.
Kesinlikle toplumsal bir bütünlük içinde değil.
Ya.
Bu toplumsal bütünlük içinde olmamamız, siyasetin de buna yardımcı olmaması bizi yükselen kurdan değil, yani yükselen kurun da getirdiği tepkiyle çok kötü yerlere sürüklüyor. Bizim bir an önce buna hükümetin oturup, düşünüp, karar verip artık bencilliği bırakıp geniş tabanlı bir yapıyla savaşabiliriz ancak bu siyasette. Çünkü bu ekonomik ya politikanın Türkiye'de hala sürecinin sinyalleri çok açık bir şekilde veriliyor.
E, iki önemli soru var sormam gereken size. Birincisi, bu kur sabitleme meselesine nasıl bakıyorsunuz? Mümkün mü bu? Zaman zaman yapılıyor çünkü eski dönemlerde.
Şimdi şöyle bir örnek vereyim sana. Şimdi sen farz et ki bin yüz dolarlık bir mal ithal ettin yurt dışından.
Hı hı.
Buna, buna üç tane şey ödersin e, kapıda. Bir, fon ödersin.
Hı.
İki, K D V ödersin. Üç de stopajı.
Hı.
Bu stopajdan K D V'yi devlet sana dönem içerisinde iade eder. Mahsup eder.
Hı hı.
Tamam mı? Bir tek fondur senin oradaki maliyetin. Buradaki kuru sabitlerse atıyorum dokuza, senin peşin olarak <coughs> peşin olarak ödeyeceğin e, bu stopaj K D V ve fonda belki yüzde beş, yüzde on bandında bir düşüş olur. Ancak malın etiket fiyatına bu yansımaz. Çünkü zaten hiçbir kimse hesaplama yaparken stopajı, K D V'yi ve fonu maliyet olarak saymaz. Sen malın maliyetine bak. yüz dolar. Sen bu malı yüz dolar aldığın malı Etiketini yüz doların altına çeker misin? Çekmezsin.
Çekmezsiniz gayri ihtiyari.
Karını da korsun satarsın.
Tabii.
Yıl sonu geldiğinde de, yıl sonu geldiğinde de zaten o günkü kurla senin sattığın kur arasındaki farkın vergisini yine devlet senden alacak. Dolayısıyla çok gümrüklerken sana çok küçük, çok çok küçük peanuts dediğimiz yani fındık kadar bir şey yardımcı olur ama bunun raf fiyatına nasıl yansıyacağını oturup görmemiz lazım. O zaman şunu sormalı. Neden Türkiye Cumhuriyeti'nden ithal edilen mallar bu ülkeye, ki en büyük yüzde yetmiş oradan ithal ediyoruz biliyorsun. Neden bu ülkeye döviz olarak geliyor? Neden? Niye Türkiye'yle oturup denmiyor? Ha kardeşim sen Türk lirası kullanıyorsun. Senin yüzünden ben de Türk lirası kullanıyorum. Bak gel bir kıyas sözleşmesi anlaşması yapalım. Türkiye'den K K T C'ye gelecek olan, ihraç edilecek, Türkiye'den K K T C'ye ihraç edecek tüm mallar T L üzerinden yapılsın. Bu kadar zor mu bu?
Hmm. Yani düşünün siz, yani oradan döviz alıyoruz biz ithalatı, bir hellim satarken T L satıyoruz mesela. Eşit değil bu durum.
Değil tabii.
Biz niye dolar satmıyoruz hellimi? Kaşarı attım örnek olsun diye.
Yani şu an Avrupa'ya öyle satıyoruz ama biz Türkiye'de ithal ettiğimiz malları T L olarak da ithal edebilmeliyiz. Ama yani tek başına gümrükte bir e, şey döviz sabitlemek, evet belki çok çok az da olsa ithalatçının cebine dokunur ama fiyat etiketine dokunur mu bilmem. Çünkü Gökhan şöyle bir şey daha var. E, bu da bir gerçek. Alım gücümüz sürekli düşüyor.
Tabii, tabii.
Hani e, eskiden ayda atıyorum beş kilo et tüketiyorsaydık şu an üç kilo tüketiyoruz. Bu da bir gerçek.
Maalesef.
İşte daha az seyahat ediyoruz çünkü benzin pahalılaştı. Gazı daha dikkatli kullanıyoruz. Belli ürünleri artık almıyoruz. Ama günün sonunda bunu tüketen de bir güney var.
İzleyici soruyor diye soruyorum. Kur sabitlemesini tam anlamadık diyor. Bu teknik olarak çok mümkün değil mi? Yani bunu bir daha sorayım o zaman.
Mümkündür. Yarın sabah hükümet diyebilir ki gümrük kapılarında yapılacak olan işlemlerde euro on, dolar dokuz, sterlin de on iki olarak uygulanacaktır diyebilir.
Hmm.
Ama bu etiket fiyatına ne kadar yansır? Çünkü bunlar malın maliyetinde işleyen unsurlar değil.
Hmm.
Malın maliyeti sizin aldığınız maliyet. Günün sonunda
Ha bir galeri arabayı satarken diyebilir belki ben sterlini on ikiye çektim öyle satıyorum diyebilir belki. O başka bir şey.
tabii ki, tabii ki diyebilir tabii ki.
Ama gümrük kapılarına bu çok da mümkün değil diyorsunuz.
Dolayısıyla mümkündür ama etiket fiyatına yansıması fazla olmaz.
Hmm.
Bir de sürekli burada kiraların sabitlenmesinden konuşuluyor. üç dört gündür üzücü. İki insan arasında yapılan, iki insan arasında yapılan hiçbir sözleşmeye devlet müdahil olamaz. Devlet kalkıp da diyemez. Gökhan Mehmet'e kira ödedin, bundan sonra yedi pound'u ondan ödeyeceğim diye bir cümle kuramaz.
Serbest piyasa ekonomisi nasıl ki müdahale edemez, buna da edemez diyorsunuz.
İkinci bir, evet. İkinci bir konuda dünden beri çok telefon geliyor çünkü iki gündür. Bizim öyle veya böyle çok net söylüyorum. Bankacılık sistemimiz K K T C Merkez Bankası tarafından oldukça sıkı denetlenen iyi bir yapıdır.
Ya.
Merkez Bankası hem borçluyu hem mevduat sahibini korumak zorundadır. Bununla ilgili de zaten devletle görüşmeler yapılmaya başlanmıştır. Ama hiç kimse korkmasın. Güneyde olduğu gibi bir gecede ansızın yüzde otuz mevduat kesintisi, aman paramıza el konma. Bu tip şeylerin hurafesini kim çıkarıyor veya kim anlatıyor bunları bilmiyorum ama bu tamamen toplum içerisinde infial demektir. Bir bank, bankalarında en büyük sıkıntısı iki bin krizinde bunu gördük.
Ya çok tehlikeli bir söylem bu.
İnfial, dedikodu, üstelik o zamanlar bu kadar yaygın bir sosyal medyada yoktu. Dolayısıyla e, bunun olmayacağını herkes artık bilsin.
Suç zaten bu tip söylemler de yani hapis hapisliği var bu tip söylemlerin bildiğim kadarıyla.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi tabii bir soru daha soralım ve öyle uğurlayalım sizi. Hep sorulur. Her böyle döviz yükseldiğinde bu soru peyda olur. Euro kullanabilme meselesi ne, nasıl bakıyorsunuz siz? Mümkün mü böyle bir şey?
Şimdi Gökhan, ben sana iki tane bir örnek üstüne anlatayım da anlayalım.
Hı.
Şimdi farz et biz Euro'ya geçmek için beş milyar euro istiyoruz.
Hmm. Bir de o var.
Tamam. Şimdi bu kaynağı bana kim verecek?
Tabii.
Gittim Avrupa Merkez Bankası'na, dedi ki ben vermem veya veriyorum. Veya Türkiye'ye gittim, o verdi, fark etmez. beş milyar euroyu ben Merkez Bankası'nın rezervlerine koydum. Şimdi bizde çalışan nüfusun, malum sen de biliyorsun, kamu dışarı söylüyorum, kamu dışarı. Çalışan özel sektörün yüzde altmış altmış beşi biliyorsun yabancı uyruklu. Bu insanlar bu ülkede para kazanmak için geliyor. Doğru mu?
Doğru.
Dolayısıyla sen bu adamı atıyorum bin şey bin euro maaş verdiğinde bu adam yüz eurosunu sigara, ekmek, yoğurt için cebinde tutuyor. dokuz yüz eurosunu Pakistan'a, Nijerya'ya, Vietnam'a, Türkiye'ye yolluyor.
Gönderiyor.
Doğru mu?
Doğru.
Dolayısıyla senin ülkende de dış dinamiklerden, güneyden veya Türkiye'den gelecek olanların zaten euro harcaması şu an yok fazla. Yani özellikle Türkiye'den gelenlerin, güneyden var da. Senin rezervlerin eriyecek. altı ay sonra senin rezerv bittiğinde de euro yok memlekette. İç piyasada dönen para da çünkü yurt dışından kaçıyor. Bu arada da Türkiye'den gelişleri de azalacak çünkü euro tüketiyorsun. Adam T L olduğun için seni seçiyordu.
Pahalı oldun sen tabii.
E, ben, ben euroyu nereden bulacağım da koyayım yerine? Nereden bulacağım? Yoksa renkli fotoğrafı çoğaltacağım.
Yok. Zaten devlet devlet olarak da tanımıyor seni kimse.
E tamam, nereden bulacağım? Gidip I M F'den mi borçlanacağım? Türkiye'den euro mu borç alacağım? Ne yapacağım? Türkiye'de de euro kaynağı zaten sınırlı.
Yürümez.
E, ama ee, cidden olan şunu söyleyeyim.
E, buradan çıkıp da kuru şuna geçelim, buna geçelim yapalım. Bunun da matematiksel ispatını ortaya koymak zorunda. Burada söylediğim gibi devlet biraz kendi gelirlerinden e, şimdi feragat etmeli.
Feragat etmeli.
Çünkü bu artışlar gösteriyor ki akaryakıta, gaza da zam gelecek. Ama zamanında sırf bugünler yaşanacağı için bin dokuz yüz yetmiş yedide Gökhan Fiyat İstikrar Fonu diye bir fon kurulmuştu.
Ya.
Bu Fiyat İstikrar Fonu'nda çok ciddi bir para vardı.
Bitti.
Zaman içerisinde kamu o kadar bir çoğaldı ki siyaset uğruna gereksiz kadar gereksiz personel aldı, hantal bir yapıya dönüştü. Fiyat İstikrar Fonu'na gelen düşen para memur maaşları için kullanıldığı için şu an petrolü, gazı veya böyle önemli malzemelerimizi e, kompanse edecek kaynağımız da kalmadı. Ülkemizde normalde on üç liraya alıyoruz, on dört liraya satıyorlar. Karşı kıyımızda dört lira, üç lira.
Ya. Ya.
Hakkım da yok getirmeye, o da yasak.
Ya.
Bu yasaklar zaten onu koru yasak, bunu koru yasak. Yasak, yasak, yasak. Zaten piyasayı sadece döviz şişirmiyor. Bizim koyduğumuz ekonomik yasaklamalar veya rekabeti, rekabete aykırıcı uygulamalar da şu an Kıbrıs'taki en büyük sıkıntılarımızdan biri.
Ne yazık ki. Peki. Çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için. Uygun bir zamanda buralarda da görmek isterik sizi.
Ben teşekkür ediyorum. Aynı şekilde Gökhan'cığım.
Ee, Allah sonumuzu hayra getirsin. Ne diyelim? Çok kötü bu durum.
Herkes metin olsun. Yani bugünler de geçecek ama bu dün konuştuğumuz gibi bu diğer krizlere hiç benzemiyor. Bu kriz derin izler bırakacak ve ciddi şekilde en az iki yüz, yani iki seneden az olmamak üzere bu kurlar, bu kur oranı, düzeyi maalesef yukarılarda duracak.
Şimdi ba- bankalar alacağını alamasa ne olacak?
Eğer
Bir de o sıkıntı var. Kim ödeyecek bu borçları?
bank, ha, banka alacağını alamazsın. Şöyle olacak Gökhan. İlk, üçüncü bir mazbata kriziyle karşı karşıya geleceğiz. İnşaat sektörü duracak çünkü ikinci el ev, ikinci el araba satışları başlayacak mahkemeler üzerinden ve toplumsal bir infial doğacak.
Tabii. Ya.
Buna da işte dedim Merkez Bankası'ndan e, devletin, hükümetin görüşmeleri başlamış. Umarım ve dilerim ortak payda da Bankalar Birliği'nde katılacağı bir noktada belli bir e, vade midir, oran mıdır, artık nasıl yapılır, kompanseyi kim yapar bilmiyorum ama umarım yapılır. En azından bireysel kredilere başta olmak üzere. Çünkü bu insanlar ticaret yapmıyor. Gelirleri sabit.
Doğru söylüyorsunuz.
Ticaret yapanın belki önümüzdeki ay iki tane ev satacaktır. Ne bileyim iki tane başka bir iş yapacaktır. Daha fazla para kazanacaktır. Bilemiyoruz ama bireysel kredileri alan, ev için bireysel kredi alan e, bu tip insanların maaşlarında bir artış yok. Ama kur sadece bir günde yüzde on beş T L devalüe oldu dün. Şu an bile yani korkuyorum. Şimdi sürekli de Türkiye basını takip etmeye çalışıyoruz. Çünkü bir söylenti daha var. E, Politika faizinin Aralık sonuna kadar on beşten de on dörde çekilebilmesi diye bir durum var. Bu bize vallahi istediğini herhalde yirmi bazlı gösterir.
Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. İnfial, Türkiye'de de infialler yaşanacak. Ben öyle görüyorum. Ben öyle görüyorum. Peki.
Umarım yaşanmaz.
Umarım. Aynen. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.
Allah'a ısmarladık. Sağ olun.
Sağ olun.